Pandemi dönemiydi. Preveze gemisinde çalışıyorum. Daha yeni katılmıştım. Gemi Gürcistan Batum'a gidecek. Akşam servisinden sonra temizlik yaptım. Yerlerde işte sabun, deterjan vesaire var. Birisi basmış. Salondan mutfağa dönerken o ıslak zemine ben de bastım. Öyle bir <laughs> düştüm ki sol bileğim kapının metal profiline çat diye vurdu. O anda dedim ki eyvah, bileğim kırıldı. İkinci kaptan hemen geldi, Allah razı olsun, beni oturttu, buz koydu, bileği sabitledi. Ondan sonra dedim ki efendi kaptan sen git işine bak, ben bir şekilde idare ederim. Bana döndü, benim işim sizsiniz dedi. Ama gemi seyirde, doktor yok, yapacak bir şey yok. Elim sarıldı ama ağrı dinmiyor. Bana bir stajyer verdiler sağ olsun. Ben de tek kolla günlerce <laughs> yemek çıkardım bütün gemiye. Bir gün bu pilavı yaptım. Kaptan mutfağa geldi. Pilava şöyle bir baktı ve güldü. Allah'ım şu güzelliğe bak. Aşçıbaşım kendine bir okut mokut, sen nazar oluyorsun. O söz var ya, bütün acıyı unutturdu. Gemi hayatı böyle işte. Ağrıyla, emekle ama en çok da bir çift güzel sözle devam ediyor.
Oo. Abi muhteşem, muhteşem, harika, perfect.